Furkan Nesli Dergisi'nin Mart sayısı e, toplumsal çöküşün eşiğinde psikolojik bunalım olarak e, çıktı bu ay.
Evet.
E, siz de iki yıl aradan sonra e, Allah'a hamd ediyoruz, E, röportajla e, dergiye katkıda bulunmaya başladınız. Furkan Nesli Dergisi bir röportajda bulundu sizlerle. Galiba devam edecek bildiğimiz kadarıyla.
Evet, inşallah.
Bu, bu röportajdan bahsetmek ister misiniz? E, konu e, özellikle bu, bu sayıda depresyon, ruhi problemler, dünyadaki intihar oranları, e, bu konulara girmişsiniz. E, bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet. Yani e, mevcut medeniyetin meydana getirdiği sorunlar. İnsanoğlu vahyi terk etti. E, kendi ifadeleriyle, batılı bir filozofun ifadesiyle Tanrı öldü, onu biz öldürdük dediler. Dini öldürdüler. Tanrı'ya ihtiyacımız kalmadı demek istediler. Vahye ihtiyacımız yok demek istediler. Ve kafalarına göre bir medeniyet, insanı tanımadan üstelik, insanı tanımadan bir medeniyet kurdular. İnsanı tanıyan, insanı yaratandan gelen bilgilere bakmadan, vahyi bir bilgi kaynağı olarak görmeden, sadece bilimi bilgi kaynağı olarak görer, gördüler. Bu şekilde bir medeniyet kurdular. Ve işte sonuçları. İşte sonuçları. Yani sırf bakın e, Türkiye'de, dünyadakini e, bilemiyorum. Sırf Türkiye'de e, iki bin on üç yılında iki yüz elli sekiz milyon kutu sinir sistemi e, ilaçları kullanılmış. Sinir hastalıkları ile ilgili tüm e, hastalıklarla ilgili ilaçlar iki yüz elli sekiz milyon. Bu her yıl on milyon artmış. iki bin on üçte iki yüz elli sekiz milyon. iki bin on sekizde beş sene sonra elli milyon artmış ve üç yüz sekiz milyon olmuş. Bunların içinde otuz yedi milyon, kırk milyon civarında antidepresan ilaçlar. Yani e, depresyon geçiren bir topluma dönüşmüşüz. sekiz milyon insan Türkiye'de depresyonda. Bunların e, yani sekiz milyon insan antidepresan kullanıyor. Avrupa bizden daha kötü. İngiltere mesela altmış yedi milyon nüfusu var. Bizden daha az nüfusu. Kullandığı ilaç antidepresan sadece. Sadece antidepresan bir milyar kutu. Böyle bir dünya meydana getirdiler.
Türkiye'de antidepresan kullananlar on kişiden bir kişi. seksen milyonda sekiz milyon. Ama aslında depresyon geçirenler dört kişiden birisi. Yani hepsi kullanmıyor. on kişiden birisi e, de, evet kullanıyor.
İlaç kullanıyor.
Hasta ve kullanıyor. E, onlardan e, yani on kişiden iki buçuk kişi yapar. E, aslında yani dört kişiden birisinin kullanması lazım. Ama on kişiden birisi kullanıyor yani.
Yani oran çok daha fazla aslında.
Aslında çok daha fazla. Yani şu kullandığımız otuz yedi milyon kutu esasında hepsi kullanacak olsalar altmış yetmiş milyon kutu yapar yani. Yani her hasta kullanmak istemiyor aslında. Şimdi bu dünyanın geldiği noktayı gösteriyor. Yani Türkiye bile böyle. Diğerlerinde daha da kötü birçoklarında. Türkiye iyi demek istemiyorum. Türkiye e, her sene daha kötüye gidiyor. iki bin iki yılıyla iki bin on sekiz yılı arasında çok fark var. İçki tüketiminde de, cinayetlerde de, intiharlarda da. Mesela iki bin iki, iki bin üçte iki bin üç yüz kişi civarındayken intihar eden, iki bin on sekizde üç bin yüz altmış sekiz kişi intihar ediyor. Dünyada intihar eden yılda bir milyona yakın, sekiz yüz bin bir milyon arası. Yani her kırk saniyede bir insan intihar ediyor dünyada. Yani bu rakamı veren Dünya Sağlık Örgütü.
Evet.
Yani e, kurdukları medeniyet, uyuşturucu, L G B T, intihar, boşanma, içki, terör, cinayetler, kadın cinayeti, kadına şiddet, hırsızlık, gasp gibi olaylar hepsi kat kat artmış vaziyette. İçki tüketimi kat kat artmış vaziyette. Yani aslında dünya topyekün bunalımda, topyekün uçuruma doğru gidiyor. Yani inşallah şu virüs olayı insanoğlunun Rabbine dönmesine vesile olsun diyelim.
Evet, inşallah.
Çünkü sonuçta bu kadar günahların sonucudur. Yani her ne kadar e, e, belki bazı kimseler bunun günahla alakası olmadığını söyleyebilirler. Ama Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ Size isabet eden her bir musibet Yaptıklarınız sebebiyle, ellerinizin kazandığı, sizin yaptıklarınız sebebiyledir. Koronavirüs de buna dahil. Ve ya'fu an kesir, Allah çoğunu da bağışlamaktadır. Buna rağmen size bu kadar bela gelmektedir. Her yaptığınıza Allah bela gönderse zaten yeryüzünde insan kalmaz. Allah çoğunu bağışlamakta ya da sonraya bırakmaktadır. Hesabını sonra soracağı için. Bu dünyada seslenmemektedir. Ama yani e, her bir musibetin aslında insanın günahlarından kaynaklandığını Kur'an-ı Kerim söylemiş oluyor. E, her bir güzellik Allah'tandır buyuruyor. Her bir kötülük sizin nefsinizdendir buyuruyor. Dünyayı bu hale getirdiler. Bilim bize yeter dediler. Yetmezmiş demek ki. Bilimin görevi insanı insan yapmak değil. Bilimin görevi insanı adam etmek değil. Bilimin görevi insanın hayatını kolaylaştırmak. Telefon yapar, uçak yapar, taksi yapar. Bilimin görevi bu. İnsanın maneviyatını e, düzenlemek değil bilimin vazifesi. İnsanın psikolojisini düzeltmek değil bilimin vazifesi. Bilimin vazifesi e, insanın ahlakını güzelleştirmek değil. İnsana nasıl yaşayacağını öğretmek değil. Bilim insana şu haramdır demez, şu zararlıdır der. O zararı adam göze alabilir ve yapabilir. Din haramdır der. Din etkilidir. Allah yasak koymuştur ve insan ona uymak zorunda olduğuna iman ediyorsa ona uyar. Bilime uymaz. Bilim zararlıdır der, adam da atın ölümü arpadan olsun der, ona razı olur. İçki de içer, sigara da içer.
Bilim adamı bile bunu söylüyor hocam. Bilim adamı bile bunu söylüyor hatta.
Evet, bilim adamının kendisi tıp profesörü, içki içiyor, sigara içiyor. Yani demek ki bilimin aslında e, görevi başka, dinin görevi başka yani. Yani dini hayatlarından çıkardılar, dünyadan saf dışı ettiler. Devlete karışmaz dediler, o yetmedi, topluma da karışmıyor. İnsana da karışmıyor, ferde de karışmıyor. Aslında kimseye dini öğrettikleri de yok yani. Sahte bir din dersiyle insanları e, uyutuyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Ondan sonra insanoğlu nefsine uymaya başlıyor. İçki, kumar, faiz, zina bunlar yetmiyor. Başka şeyler yapmaya başlıyor. Ve bugünkü dünyayı meydana getirdiler. O röportaj e, o kadar değil, e, daha uzun. İnşallah daha sonraki sayılarda devamı gelecek ve şunu da söyleyeyim, yani orada verdiğim rakamlar aslında son yılın rakamları değil. Yani internette bulamıyorsunuz. Neden bütün rakamları koymuyorlar? Neden? Niye saklıyorlar? Yani ne kadar cinayet var iki bin on dokuz yılında?
Hepsini ortaya koysunlar. Neden hala bunlar açıklanmıyor? iki bin on dokuz biteli kaç ay oldu? Neden hala bunlar açıklanmaz? Bütün içki tüketiminden cinayetine, hırsızlığına varana kadar, e, ve uyuşturucu kullananına, L G B T'sine varana kadar hepsini açıklasınlar. Bu bilgileri bulamıyorsunuz. Ben bu bilgileri zorla buldum. Onları e, ayıklamak bayağı zamanımı aldı. Özetlemeye çalıştım. Yani insanımızın daha rahat anlaması için daha kolaylaştırmaya çalıştım. Halbuki e, yani bu bilgiler Sağlık Bakanlığı'nda, e, Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde, e, İçişleri Bakanlığı'nın sitesinde ve gerekli bakanlıklarda hepsinin sitelerinde açık seçik yazılması lazım. Ama bunu açık, açık seçik yazmıyorlar çünkü durum kötüye gidiyor. O yüzden son yılın bilgileri elimizde yok. Bir kısmı iki bin on üçün, bir kısmı iki bin on sekizin, bir kısmı iki bin on dördün bilgileri. Neden yani? Neden? Çünkü açıklanmak istemiyor, istenilmiyor. Yani mesela son yıllarda ateizm ve deizm almış başını gidiyor. Açıklanmıyor. Kaç kişi ateist oldu son yıllarda? Neden ateist oldular? Sebepleriyle beraber açıklansın. Yapılan yanlışlar ortaya çıkacak diye bunlar örtbas ediliyor. Ama benim verdiğim rakamlar aslında e, Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği rakamlar bir kısmı. E, işte bir kısmı bazı e, kuruluşların toplayabildiği kadarıyla, kendi imkanlarıyla, devlet imkanlarıyla değil, o kuruluşun kendi imkanlarıyla toplayabildiği bilgiler. Neden devlet bütün bilgileri ortaya koymaz ki? Çünkü durum kötüye gidiyor. Tamam da bunları saklamak çözüm mü? Bunlar ortaya konulsun ki buna göre devletin başındakiler de tedbir alsınlar. Bunları saklıyorlar. Ee, yani aslında orada e, anlattıklarım ve bundan sonraki sayılarda e, olacak olan o bilgiler e, Batı medeniyetinin ve vahiysiz medeniyetin, yani yalnızca Batı medeniyeti değil, vahiysiz medeniyetin sonuçlarını aslında göstermektedir. Ve insanın Allah'a ve vahye ihtiyacını göstermektedir. Bilimin her şeye yetmeyeceğini göstermektedir. Bilimin vazifesi neyse bilim vazifesini yapacak. Dinin vazifesine de karışmayacak. Yani din de vazifesini yapacak. Dini hayatın dışına itemezsiniz. İşte iterseniz sonucu bu olur. Böylesi rakamlar ortaya çıkmaya başlar.